Herkese merhabalar. Ben Eyüp, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün patlıcan, biber, bunlar tabii közlenmiş. Domates, soğanımız var. Bir tane de közlenmemiş çeyreğimsi soğanımız var. Çeyreğimsi ne oluyor lan? Çeyrek soğanımız var. Bunlarla ben ne yapacağım? Ha, bir tane de çiğ domates var. Pardon, onu da karıştırmayalım. Çiğ yani unutmayalım. Bunlarla ben ne yapacağım? Güzel bir patlıcan salatası yapacağım arkadaşlar. Ve şimdi öncelikle bunları buraya atıyorum. Atıyorum. Attım. Burada 1, 2, 3, 4 tane biberimiz var. Burada 2 tane bacanımız var, patlıcan. Bunlarla biz ne yapacağız? Hemen keşke Ali Nazik yapsaydık, peçetemiz olsaydı falan. Siz yerinizde sabit kalınız. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Önce patlıcanları hallediyoruz. Güzel soymamışlar ya. Şaka şaka soymuşlar. Biraz böyle okşayın. Ha bu arada içine isteyenler isteğe bağlı olarak maydanoz, külçe, maydanoz katabilirler. Maydanoz sevmediğim için katmıyorum arkadaşlar. Maydanozdan nefret ederim. Naneden nefret ederim. Kekik katılabilir mi? Baharat falan katabiliriz sonuna doğru. Bakalım. Değişik bir şey yapacağım ya. Lop diye gitsin ağzıma. Parça parça olsun istemiyorum. Şok diye ses çıkarıyor. Bugün her şey doğal. Her şey elimle. Ellerimi gres yağıyla temizledim. Mazot döktüm elime. Bir erkek yemek yaparsa ancak bu kadar güzel yapar. Yemek yapmak bir sanatsa ben doğuştan sanatçıyım. Evet. Yemeği yapıyorum ama midemin içinde.
Masa temizdir. En son gres yağıyla silmiştik. Arkadaşlar bu arada sol elim kaşınıyor. Muhtemelen alacaklılar peşimde. Domates, tomatoes. Uf, bunun üzerine bir yumurta kırayım. Önce şeyleri, közlenmiş ürünleri doğrayalım. Ondan sonra ne yaparız? Közlenmemişleri doğrarız. Hiç düzene uymuyorum bak. Hiç düzene uymuyorum. Saçma sapan bir yemek olacak bu. Yemek demişim salata. İftarı zor edeceğim. Aç karnına adama yemek yaptırılır mı ya? Buna biraz iri kıyım olsun diyorum. Çünkü her şey ezik büzük oldu zaten. Ulan bunu var ya bir hafif tuz sepeceksin, ekmeğin arasına koyacaksın. Uf. Vallahi açlık zor şey. Çiğ soğanı doğramak daha kolaymış. Buna biraz iri kıyım olsun dedim. Soğan güzeldir. Başka bir soğan parçası da olacaktı ama en son. Şuradaymış. Biraz Nusretimsi davrandım.
Rüzgar esiyor arkadaşlar. Felaket bir rüzgar var Bursa'da bugün. Balkon kapısı içeri girecek sandım. Meğerse girmemiş. Tut ki sevgilim. Tutma lan. Buraya bakın. Sen de bak. Böyle bir sevgi yok. Tamam dağınık çalıştım ama o kadar da değil yani. Kamera arkasında duman çıkıyor. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ben tuz yemem oğlum, çok hastayım, çok rahatsızım diyorsan tuz serpme. Ama ne yapıyorsun? Tuz serpiyorsun. Hiç acımadan, gözünün yaşına bakmadan serpiyorsun. Patlıcan tuzu seviyormuş, çekiyormuş. Sonra dandik bir tane zeytinyağımız var. Fakir işi. Tabii biz fakir değiliz elhamdülillah, paramız yok. Hemen oradan bir zeytinyağını alıyoruz. Bu yoklukta zeytinyağı döküyorum arkadaşlar, elim titriyor, ne yapabilirim yani. Sıvı yağ bile benzini geçti. Neyse oruçluyum. Bunu bir kaşık yardımıyla artık yapalım.
Şimdi bunu güzel maydanoz var mı bizde? Yok. Süslemek amaçlı. Süslemek amaçlı bile koyamam arkadaşlar. Maydanoz beni rahatsız ediyor diyorum ya. Neyse. Şöyle. Ne porsiyon hazırladım. Tam tabağa uygun ha. Evet, son bir kere bakıyorum. Korkarak döküyorum arkadaşlar. Çok pahalı. Çok çok. Sıvı yağın kilosu olmuş 12 lira. Benzinin kilosu, pardon litresi 7,5 lira. Gel de yağ dök kardeşim. Bu sıvı yağ değil bu arada, zeytinyağı. Pahalı. Şimdi ne yaptık? Şöyle hemen kamera yaklaşıyorum. Önce şuradakine gösterelim. Orada dur. Şöyle bir şey oldu. Çok hoşdur. Ben yaptım. Sen de yap, sen de ye. Ben bunu iftarda yapıştıracağım inşallah. İftara da yarım saat kaldı. Bir saat kaldı, çaktırmayın. İmama biraz para verdim. Belki erken okur. Bu videoya sınırsız like istiyorum. Böyle bir şey imkansız biliyorum ama en az 1000 tane like istiyorum bak. İlk kez böyle bir şey oluyor. 1000 tane like ilk kez istiyorum. 1000 tane like kesin gelsin bak. Eğer 1000 tane like gelmezse gelmezse gelmesin. Ne yapalım, yeni video çekeriz. <laughs> Herkese deyin bu adama abone olsun, tamam mı? Bak böyle şeyleri kim yapıyor? Ben yapıyorum. Tamam, bok gibi bir video çektim, kabul ediyorum ama yapacak bir şey yok. Çok güzel, çok güzel. Bip diye bir şey var. Buralara kadar izlediyseniz arkadaşlar, sen de bakıyorum, evet. Buralara kadar izlediyseniz like atıp, abone olup bildirim zilini açıp ve bol bol yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kafayı yedirtirsiniz bana. Şimdi siz oradakiler abone olmaya ne zaman karar vereceksiniz acaba? Bir önceki video uçtu, bunu da uçururum. 1000 like bekliyorum arkadaşlar. İlk kez 1000 like bekliyorum. 1000 like'tan aşağısı kurtarmıyor. Tamam. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda inşallah tekrardan karşınızda olacağım. Bu sefer önümde bir Ali Nazik olacak. Bu Aliye nazik oldu biraz. Yoğurtsuz olduğu için Aliye nazik. İdare edeceğiz Aliye ile. Kendinize iyi bakın demiş miydim lan? Bildirim zilini açın. Like atın. Sallayabilirsin böyle evet hayır anlamında. Demiş miydim? Kafanı değil. <laughs> Kafanı değil, kamerayı salla. Evet, bu sefer şöyle bir iki kamerayla video çekeyim dedim ama inşallah bir işe yarar yani. İnşallah becerebilirim yani. Elime yüzüme bulaştırmak istemiyorum ama bugün sadece ve sadece patlıcan salatamız vardı arkadaşlar. Yarından sonra başka güzel. Yemekte değil, videoda. Yemekte bugün kuru fasulye, pardon taze yeşil fasulyemiz var. Bırınç makarnamız var. Bırınç pilavı. Makarna mıydı? Ha öyle salla salla. Neyse, bu kameraman acemi kovacak. Yine sabit kameraya <laughs> konuşacak. Evet, 1000 like istiyorum arkadaşlar. Vallahi samimi söylüyorum, 1000 like'tan aşağısı kurtarmıyor. O videoyu duraklatıp yorum yapıp kaçan abiler, ablalar, kardeşler var ya. Sizi esefle kınıyorum. Hepinize birer kilo kına alacağım. Anlarsınız siz onu. Kendinize iyi bakın. Adios amigos. Behlül kaçar.